Merhaba. Bosch marka şarjlı süpürgemizin pil yenileme işlemini yapacağız. Toplamda 7 adet hücre bulunmaktadır. Üzerine bulunan hücrelerin kapasitesi 2200 mAh Samsung 22 PM pillerle imalat yapılmış. Bunun yerine LG 2850 mAh'lık pillerle yenileme işlemi yapacağız. Öncelikle bataryamızın izolasyonlarını açacağız. Bunları daha sonra tekrar üzerine kapatmamız gerekiyor. Veya daha iyi bir izolasyon yapılabilir. Bozmamaya gayret ediyoruz. <clears throat> Burada dikkat etmemiz gereken husus, bataryamızın karta bağlı olan BMS'in kablosunu soketinden çıkartmak. Burada biraz pilleri teker teker çıkartarak yenileyeceğim. Normal şartlarda pilleri bu şekilde yerleştirip üzerine punta da yapabilirdik ama biraz daha kısa yolu denetleyeceğim. Bunu çıkartmamızın sebebi burada oluşabilecek herhangi bir ters bağlantı veya kısa devrede kartımıza zarar gelmesini engellemektir. Bu alt kısımdan çıkmakta ayırıyoruz.
Evet. Sıra geldi diğer taraftaki izolasyonun çıkartılmasına. Bu tür güçlü makinelerin pillerinin her zaman için power pil serisi olması gereklidir. Normal bir lityum iyon pil takarsanız çekilen yüksek akımdan dolayı patlama riski oluşabilir. O yüzden sürekli olarak yüksek akım çekilmesine izin verebilen pillerle çalışmanız gerekecektir. Buradaki sökme aşamam sırasıyla şu şekilde gerçekleşecek. Bunları bu işlemlerin her birini sıra sıra yapacağım.
Sökme işlemlerinde pillerin artı kutuplarını dikkatli bir şekilde davranmamız gerekiyor. Lityum pillerin artı kutupları dış gövdesi eksi olduğu için birbirine yakın. Eğer hızlı davranıp da yandan izolasyonu zarar verirseniz kısa devreye maruz kalabilir. Öncelikle birinci pilimizi takalım. Gördüğünüz gibi şurada tırnakları gevşeterek ittiriyorsunuz. Her çıkarttığınız pili aynı yönde takmanız gerekecek. Daha önceden hazırlamış olduğum her ikisi de ters yönde puntalanmış nikelli pillerimiz var. Bunları katlayıp burada işleme başlayacağım. Bunları göstermek için yapmıştım. Hazırlarını sergileyelim. Bu şekilde uzun gelen nikelleri keserek üstünde katlanmasını sağlıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi şu an bunu bu şekilde yapacağız. Bunu da bu yönde yapacağız. Pillerimizin dış izolasyonunu yaptık. Artı ve eksi kutbunu ayıran önemli bir izolasyon noktası. Diğer kısma gelelim.
Evet. Tekrar aynı şekilde tırnağı ittirerek pilimizin çıkmasını sağlayacağız. Hangi yönde çıkarttığımıza muhakkak dikkat etmeliyiz. Ve buradaki işlemimiz neredeyse tamam.